Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir'in oyuncularından yepyeni görüntüler ve yepyeni bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin yıldızları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal bu sıralar reklamların ve dergilerin aranan yüzü oldular. Çiftimizden muhteşem bir dergi çekimi geldi arkadaşlar. Alem dergisinde kapak olan çiftimiz birbirinden özel pozlar verdiler ve birbirinden güzel açıklamalar yaptılar. Yakışıklı oyuncumuz Ozan Akbaba ve güzeller güzeli oyuncumuz Sinem Ünsal'ın birbirinden güzel fotoğrafları ve açıklamaları Alem dergisinin yeni ayında yayınlanacak. Herkes bu çifti çok uyumlu buldu ve şu sıralar aranan gözde çiftlerden birisi. Tabii ki dergi çekimlerinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler ve Uzak Şehir dizisinin yeni kamera arkası paylaşımlarını anında sizlere iletmeye devam ediyoruz. Bunun için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.